Herkese merhabalar dostlar. Mahe kanalına, Mahe ailesine hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle birlikte yatırımsız elli dolar bonus kazanacağız. Ve bu bonuslardan gelen e, parayla trade alacağız, rezervasyon yapacağız. Zaten videonun detaylarının hepsini göstereceğim. Ve biz bu rezervasyonlardan gelen karla birlikte minimum on dolar olduğunda çekim yapacağız. Bu videomuzda kimlik onayı yok, yatırım yok, bilginiz olsun dostlar. Şimdi videonun başında diyeceksiniz ki e, çekilebilir yazmışsın. Evet, bu çekilebilir. Çünkü bizzat sitenin sahibiyle grubunda iletişime geçtim ve çekilebilir olduğunu söyledi, yatırımsız olduğunu söyledi. Kimlik onayında olmadığını söylediklerinden sonra videoyu sizlerle paylaşma kararı aldım. Hemen videomuza geçeceğiz ama ondan önce kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın dostlar. Dostlar, sizlere paylaşacağım airdrop'umuz Minterest airdrop'u, elli dolarlık bir bonus. Bakın gördüğünüz gibi direkt bonus hesabımıza yansımış. Ee, kanalımıza gelip grubumuza gelip burada da bizlerle iletişime geçebilirsiniz dostlar. Açıklamalar kısmında linki bırakacağım, hiç merak etmeyin. Dostlar, şu an Minterest'in sitesindeyim. Gördüğünüz gibi hesabımıza giriş yapmışım ve elli dolarlık benim bakiyem burada gözüktüğü gibi koleksiyon butonuna tıkladığım zaman da şu an on beş dolar ve elli dolar arasında bir stated yapıyor. Yani buradan rezervasyon ayırdım. Kendisi buradan bir alışveriş yapacak ve gelen komisyon da benim hesabıma yansıyacak. İsterseniz bu bölüme kadar nasıl yaptık, neler yaptık hemen videomuza geçelim ve detaylarına kadar anlatalım. Dostlar, sizlere bırakacağım linke geleceksiniz ve geldikten sonra burada Sign Up bölümünü göreceksiniz. Account, password, email ve nickname'inizi girmeniz gerekecek. Account bölümüne kendi username'inizi de girebilirsiniz. Hiç problem değil. Account'la nickname'i aynı yazabilirsiniz. Daha sonra şifrelerinizi gireceksiniz ve e-mail kısmına kendi e-mailinizi girdikten sonra Get bölümüne tıklamanız gerekiyor. Gelen kodu girdikten sonra verify edin ve Sign Up bölümü açılacaktır. Sign Up'a tıklayıp hesabınızı oluşturabilirsiniz. Hesabımızı oluşturduk. Hesabımız böyle. Hemen cüzdan butonuna tıklıyoruz ve şu an sıfır adet olduğunu görüyoruz dolarımızın. Şimdi diyeceksiniz neden sıfır adet? Çünkü diğer işlemleri onaylamamız gerek. Hemen profilime tıklıyorum. Tıkladıktan sonra aşağı iniyorum ve Settings butonunu görüyorsunuz. Settings butonuna tıkladıktan sonra dostlar burada User Settings bölümü var ve buraya tıklamamız gerekiyor. Burada bizlere nickname'imizi ve mailimizi gösteriyor. Bizim burada yapmamız gereken burada mobile no, yani telefon numaramızı girmek. Hemen buradan aşağı inerek Türkiye'yi seçiyorum. Türkiye burada ve buraya numaramızı giriyorum. Daha sonra Get butonuna tıklayıp kodumu isteyeceğim. Gelen kodu girdikten sonra verify edeceğim. Önce erkek mi kadın mı olduğumu gireceğim ve daha sonra da doğum tarihimi seçtikten sonra işlemlerimi tamamlayacağım. Dostlar, bütün işlemlerimi tamamladım. Tamamlar tamamlamaz hemen bana ödülümü verdi. elli dolar gördüğünüz gibi.
Şimdi bu elli dolar bende olduğu için ne yapıyorum? Koleksiyon butonuna geliyorum. Bakın koleksiyonumda şu an rezervasyona ayırdığım hiçbir para yok. Trade butonuna gelmem gerekiyor. Trade butonuna geldikten sonra bakın böyle gördüğünüz gibi yirmi saat sonra dolacak olan bir, e, yer mevcut. Burada kendim bir rezervasyon yapmam gerekiyor. Rezervasyon oluştur diyor zaten kendisi. İsterseniz buradan bir ve on beş dolar arası, isterseniz on beş elli dolar arası bir rezervasyon yapabilirsiniz. Paranızın yettiği kadarına tıklayacaksınız. elli ve yüze girmeniz sizler için de iyi olabilir. Ve bunu gelip her gün yapmanız gerekiyor. Sistem üçü kırk beş ve dördü kırk beş yani on beş kırk beş ve on altı kırk beş arasında yenilendiği için gelip buraya rezervasyon yapamıyorsunuz. Rezervasyondan gelen karları da otomatik emanet butonu geldiğinde tıklayacaksınız ve cüzdanınıza yansıyacak. Cüzdanınızda arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi elli dolar var. Çekilebilir olacağı zaman ne olacak? Sizlere elli doların üstünde kar bırakacak ve bu karlardan minimum on dolara ulaştığınızda sizler direkt çekim yapabileceksiniz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ne kadar referans yani davet ederseniz her davet ettiğiniz arkadaşınızdan da o kadar kar sağlayabilirsiniz. Yani davette önemli bu airdrop'ta. Hiç davetiniz yok. Ne kadar günde çekebilirsiniz? Şansa bağlı olarak sekiz veya on on iki gün arasında minimum on dolara ulaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi her gün buradan trade butonuna gelip kendiniz buradan seçim yapmanız gerekiyor. Peki referans davetinizi nasıl yapacaksınız? Profilinize tıkladınız. Profile tıkladıktan sonra burada aşağı iniyorsunuz ve referral butonuna tıklamanız gerekiyor. Referral'a tıkladıktan sonra Invitation link'e tıklıyorsunuz ve arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Çekim için dostlar Withdraw butonuna tıklayacaksınız ve Withdraw butonuna tıkladıktan sonra U S D T T R C adresine tıklayıp buradan çekiminizi sağlayacaksınız. Minimum on dolar ve bir dolar da fee alacak. Buradan minimum dokuz dolar çekeceksiniz yani. Bir sorunuz olursa da Minterestio'nun Türkiye grubuna katılıp onlara soru sorabilirsiniz dostlar. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz bir yorum ve bir like atarsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.